Merhaba.
Merhabalar.
Ekrana bakarak hocam ee, ne olacak Fener'in hali demeden evvel demeden evvel ne olacak Fener'in hali?
Zaten e, biz hep yıllardır bu soruyu soruyoruz. Ne olacak Fenerbahçe'nin hali?
Şimdi Ali Şen, düzeltiyorum. Ali Koç gitsin diye söylediğim, gitsin mi diye sordum arkadaşlar. Bu transferlerden sonra kalsın diyen çıktı. Fakat dokuz yıldır canımıza tak etti. Bir şampiyonluk göremedik. Hasrete uzandık. Bu kadar başarısızlığı. Tamam, iyi bir transfer yaptı. Belki şey, takımın mali yapısında düzeltme yolunda adım attı. Ama bize bir başarı gösteremedi. Gitsin. Eğer bu sene de başarı göremezse gitsin diyen arkadaşlar çıktı. Teknik kadro için iyi olduğu söylendi. Futbolcular için gerçekten böyle beş yıldız verenler çıktı. Sonuç?
E, işin açıkçası şöyle, tabii e, sezon başında yaptığımız transferler, özellikle e, büyük kariyerli, büyük takımlarda oynayan, özellikle e, Edin Dzeko gibi, Tadic gibi, Fred gibi oyuncular, Szymański gibi oyuncular transfer edildi. E, İsmail Kartal'la e, güzel bir gidişat yap, gidişatla başladık. E, her şey güllük gülistanlı giderken Trabzonspor maçında ne hikmetse son üç yıl, son üç yıl içerisinde kaybettiğimiz Trabzonspor maçında sonra takım tepe taklak gidiyor.
Evet.
Bir türlü toparlanamıyor. Sezon başında yani yaptığı transferler memnunduk Ali Koç'un. Ama şöyle yani bizim bir e, Fenerbahçe'nin bir talihsizliği var.
Ne talihsizliği var hocam? Transferlerin iyi, başkanın iyi, mali yapın düzelmeye başlamış.
Evet.
Ve bugüne kadar olan süreç içerisinde ben seksenden beri kendim bilirim mesela. seksenden beri mali yapısı en güzel döneme gelmiş vaziyette. Ne talihsizliğinden bahsediyorsun? Hangi talihsizliğinden bahsediyorsun?
<clears throat> Ya şimdi hangisini söyleyeyim? Aziz Yıldırım'da
Bu ülkede Fenerbahçe Cumhuriyeti diye bir oluşum vardı.
tabii tabii Fenerbahçe Cumhuriyeti, Fenerbahçe, ben şöyle Fenerbahçe Cumhuriyeti diye bir oluşum var.
Ha, nerede bunlar?
Türkiye'nin büyük sivil toplum örgütü. Hani bazen diyorum Fenerbahçe Cumhuriyeti ama Fenerbahçe'nin arkası yok diyorum.
Nasıl yok ya?
Fenerbahçe'nin arkası yok. Ha şöyle şimdi biz, biz şeye çıkıyoruz.
Nasıl yok? Bu ülkede yüzde altmışı Fenerbahçe taraftarıdır.
Tabii. Ama şimdi Türkiye'de Fenerbahçe otuz milyon Fenerbahçe Fenerbahçe Fenerbahçe'nin otuz milyon taraftarı var ama Fenerbahçe sahaya çıkıyor, hakemi değinmek zorunda kalıyor.
Şöyle gel, ekrana doğru bak. O zaman taraftar gelsin çıksın karşısına ya.
Bütün ora taraftar
Yani oy verirken bakın geçen gün şey vardı. Ee, Ali Koç'u orada takdir ettim.
evet.
Ee, Ekrem İmamoğlu Fenerbahçe kurultayını ziyarete gidiyor. Başkan, belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı davet gidiyor.
Evet.
Ali Koç orada, yönetim kurulu orada, taraftarlar orada. Toplantıya girerken işte giriyor fasan yerine oturuyor.
Mustafa e, Ali Koç mikrofonu alıyor. Sayın diyor Büyükşehir Belediye Başkanı diyor. Bizi ziyarete gelmiş ama nereye geldiğini bilmiyor diyor. Buraya salona geliyor, Fenerbahçe'nin kurultayına geliyor diyor. Bizi temsil etmeyen bir kravatla geliyor diyor.
Evet.
Seçim döneminde diyor, bu durumu ona hatırlatmak zorunda kalmıyorum. Diyor ki Ali Koç siyasi olarak sol cenahtan, sol cenaha oy veren bir insan olarak biliyoruz.
Tabii, tabii.
Şimdi ayar çekmeye geldi mi de iyi de ayar çekiyoruz. Yani futbolcu transfer yapmışsın, gönderelim kardeşim, yapamıyorsa ver tazminatını gönder, yanlış anlaşma mı var?
Tabii tabii. E, şu İsmail, Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı hani şu ya parmak göz sokak, o aynı o şekilde. Yani böyle bir şey ben e, gerçekten beklemedim Ekrem İmamoğlu'ndan. Hani e, Trabzonspor resmen Trabzonspor atkısı giymiş, Fenerbahçe kongresine gelmiş, milleti provoke ediyor.
Yani böyle bir şey mi var ya?
Yani böyle bir şey olamaz ya, böyle bir şey kabul edilemez. Kesinlikle böyle bir şey Ali Koç sonuna kadar başkanımıza katılıyorum. Hani e, tabii söylediklerinin arkasından duruyorum.
Yani.
Çok güzel konuştu orada. Hani resmen Fenerbahçe taraftarını provoke etmeye gelmiş. Başka bir şey yok.
Ama bak şimdi bir şey söyleyeceğim bak. Ali Koç burada tavrını gösteriyor ya.
Evet.
E, futbolcularımız iyi ya. Kardeşim sen niye e, Trabzon maçından sonra al birkaçını kaza al. Ver ihtarını ya.
Abi şöyle tabii tabii şöyle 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 söylemek istiyorum işin açıkçası.
Vereceğim tazminatını göndereceğim diyor.
Geçen sezon yani şöyle Fenerbahçe böyle bir talihsizlik de var. Ee, teknik direktör transfer ediyorsun. Jorge Jesus çok iyi bir teknik direktör. Çok iyi bir teknik direktör.
Evet.
Ama e, iyi teknik direktör alıyorsun, iyi futbolcu almıyorsun. E, bu sezonda tam tersi oluyor. İyi, iyi futbolcu alıyorsun. İsmail Kartal soru işareti. Ha şimdi Fenerbahçe'nin geldiği durumda şimdi bu e, en son e, Nordsjælland neydi? altı bir yenildiğimiz maçta taraftar isyan bayrağı çekmiş durumda. Yani ne olacak Fenerbahçe'nin hali diyorlar.
Ee,
Ne olacak Fenerbahçe'nin hali? Hepsi taraftarı, taraftarın umut, taraftarı umutsuzluk durumda. Taraftarlarda umutsuzluk çok. Yani bir hayal kırıklığı. Yani on senenin vermiş, vermiş olduğu bir rahatsızlık var. Yani e, bazıları diyor Ali Koç kalsın, bazı bazıları diyor kalmasın.
şimdi mali yapıyı düzeltme yolunda atmış olduğu adımları göz önüne alarak kalsın diyenler var.
Tabii tabii işte mali, tabii tabii mali yapıdan da mali yapıdan da taraftarlar diyor kalsın, bir ortada bir baş, başarısızlık var. altı altı yıllık bir başarısızlık var. Şampiyonluk yok. Yani bir e, Jorge Jesus'la kapanan bir Türkiye Kupası var. Yani işin açıkçası ben şöyle düşünüyorum. Fenerbahçe'nin kendine yani gelenekler, gelenek ve görenekler göre futbolcular lazım Fenerbahçe. Yani şimdi ben atıyorum Crespo, Zayis, Mert Hakan, şu e, Osayi, Mosay olacak iş değil.
Evet.
Adam aklı üç dört tane pasif üçüncü topçu alacağına iki üç tane süper topçu al. Sen de rahatla, tarafta da rahatsın. İnan ki şampiyonluk gelecek.
Hocam Galatasaray'a es geçiyorum. Şu an senin elinde bulunan futbolcu alan arkadaşların ayarında Trabzon'da ve Beşiktaş'ta yok.
Evet. Yok.
Yani e, Burada bir disiplin problemi var.
Bence de.
Bence anlatabiliyor muyum? Şu an kalifiye futbolcum var elinde. Bunun birkaçını kazaya alacaksın. Vereceksin tazminatını, atacaksın kulüpten.
Fenerbahçe e, doktoru var. Ertuğrul neydi ismini unuttum. E her neyse.
Vatandaş her neyse.
Ya şimdi bu Beşiktaş'ta kovulmuş daha önce.
Evet.
Beşiktaşlı bir topçu vardı. Çek, Sivok.
Evet.
Şöyle diyor bu şey değil, hakem şey değil, doktor değil diyor, diyor bu veteriner diyor. E, veteriner doktorun bizde ne işi var? Galatasaray'da adamın ayağı kopuyor, iki günde iyileşiyor. Bize Fred bir, bir ayda yok. elli gün oldu. Djiku'u bir ayda yok. Yani bizim bir dönüp sorgulamamız gerekmiyor mu? Ya Ali Koç. Ya bir sağlık raporunu incele şey.
Şöyle gel ekrana bak.
Sağlık biz, doktorlar incele ya. Bu futbolcular niçin geç kalıyor böyle? Muslera'nın kolu kılıyor, maçtan çıkıyor, ertesi gün maça çıkıyor. Icardi yine çıkıyor maça. Yani bizim bir sağlık kurulunda mutlaka, mutlaka bir problem var.
Evet.
Yani ben öyle düşünüyorum.
Taraftar e, şeyi hatırlarsın, Rambo Okan'ı.
Evet evet.
Şimdi e, taraftarın sesi olan, tribünün sesi olan aktörler e, yavaş yavaş silindi.
Evet. Evet. Evet.
E, şimdi yeni gelen e, tribün abileri, amigoları, bunlar da uzak duruyor. Bunlar yemleniyor, susturuluyor.
Evet. Evet.
Tamam, taraftarı coşturuyor, ayrı bir olay ama yani bunların daha çok yönetimde söz sahibi olması gerekiyor aslında.
Tabii ya şöyle abi, şöyle Kadıköy'ün eski havası yok.
Evet.
Yani şimdi takımlar eskiden Kadıköy'e geldiği zaman fark yemeden gidelim diyorlardı. Abi şimdi yok. Nasıl yener? Fenerbahçe yenmeye geliyorlar. Eskiden Kadıköy cehenneminde bir şey var. Taraftar baskısı, o müthiş atmosfer. Eski halinde eser yok. E şimdi bizim bir Safa vardı. Allah rahmet eylesin. Müthiş bir insandı.
Evet.
Müthiş bir adamdı. Hani tribün lideri, gerçek bir tribün lideriydi. Ha şimdi bir tribün liderimiz var galiba, onu bileceğim Gölbaşı. Allah ondan razı olsun, elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ama Fenerbahçe tribünü eskisi gibi değil. bir sıfır yenik duruma düşünüyoruz. Tribünler süs püs. Hiç kimse ses çıkarmıyor. Ya kardeşim, sen iyi kötü günde de takım yenik duruma düştüğü zaman her zaman takımın arkasında olman gerekiyor.
Yok.
Takıma güç vermen gerekiyor takıma. Çünkü onu protesto ediyorsun, şunu protesto ediyorsun. E ne olacak? Takım nasıl ayağa kalkacak? Yani bazen de yani şu bizim e, önceden e, iğneyi kendimize çuvaldızı başkasına batırmamız gerekiyor. Hani bize suç var, taraftarda suç var.
Abi öyle geriye kayma.
Evet.
Şimdi şimdi konuyu kapatıyorum.
Evet.
Pazartesi günü maç var.
Evet.
Kim kim oynuyor?
Ben e, büyük ihtimalle e, Djiku'nun şey e, Fred'in oynamasını bekliyorum.
Rakibimiz kim?
Sivasspor.
Şimdi Sivasspor'un kadrosuyla kim kim oynuyor derken Sivasspor Fenerbahçe.
Evet.
Sivasspor'un kadrosuyla Fenerbahçe'nin kadrosunu karşılaştırdığımızda sadece kadro, gol, skor falan yok bunda.
Evet, evet.
Üstün müyüz?
Tabii üstünüz.
Skora yansımazsa, yansıtamayanlar, yansıtamayanlar zenci olsun mu?
Skor. Zenci olsun.
Olsun.
Olsun abi.
Tamam.
Zenci olsun.
Yani e, bu taraftarın ümidini kıran, bakın, isim neydi?
Benim Zafer abi.
Zafer abi ile sorduğum soru şu. Sivasspor'un kadrosuyla, futbol kadrosuyla Fenerbahçe'nin futbol kadrosunu karşılaştırdığımızda Fenerbahçe üstün arkadaşlar.
Bu üstünlüğü skora yansıtamayan Fenerbahçe oyuncuları, teknik kadrosu, başkanı kim üstüne alınıyorsa, kim üstüne alınıyorsa zenci olsun. Olsun mu?
Olsun zenci olsun.
Bu taraftarı ümitsizliğe sürüklemenin bir anlamı yok.
Tabii biraz, ya şimdi sen koskoca Fenerbahçe futbol kulübüsün ya. Ülkenin en büyük takımısın ya. Ya şimdi Sivasspor da yeni artık da. E şimdi biz koskoca takım Becao, Fred, Djiku sakattan koskoca takım darmadağın oldu. E demek buradan bakıyoruz ki İsmail Kartal'ın bir, bir planı yok, bir planı yok. Ya resmen yedek futbolcular dökülüyor ya. Bunlar hiç mi antrenman yapmıyor? Taktik, teknik açısından bunların hiçbir şey yok ya.
Yok demek ki.
Değil mi? Ya futbolcular yerde sürünüyor ya. Ya şimdi, ya, evet.
Neyse hocam videoyu sonduralım, sonlandıralım. Son bir skor tahmini alalım ondan sonra.
Ya şimdi yarın e, yani bu altı birlik maçtan sonra bir futbolcudan bir reaksiyon göstereceğini düşünüyorum. Tabii e, başkanın yaptığı konuşmadan e, konuşma e, başkan da bir futbolcular bir görüşme yaptı. Ben Fenerbahçe'nin bu maçtan galip ayrılacağını düşünüyorum. E, üç sıfır diyorum.
Peki teşekkürler.
Rica ederim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kanalımızın ismi Servet Sarpel.